Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sana kadar izliyorsunuzdur. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip düzeltmeyi unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin en çok takip edilen oyuncular arasında yer alan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den olan yepyeni karelerle yeniden karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Hoşçakalın.